Herkese merhaba. Akut lösemi hastalığı, F L T üç mutasyonu. Ee, şu an geçirdiğim hastalık bu ve bununla ilgili üç aylık sürecimi anlatacağım. İlk ay, e, ilk ayın bir haftası kemoterapi aldım. Her gün yedi gün aralıksız yedi artı üç tedavisi diye geçiyor. Ee, sonra üç haftada akıllı ilaç tedavisi gördüm. Ee, bu bir aylık sürecin sonunda yaşadığım yan etkileri anlatayım. İshal oldum. Ondan sonra halsizlik oluyor. Bir de karın ağrısı. Bu üçünü yaşadım ve bir ay benim için çok zor geçti. Sonra bir ay bitince bir haftalığına eve gönderdiler. Sonra tekrar hastaneye yatışım sağlandı. Ee, yine kemoterapi aldım bir hafta. Ama şöyle bir şey var. Bir gün kemoterapi aldım, ertesi gün almadım. Bir gün aldım, ertesi gün almadım. Bu şekilde bir hafta sürdü. Sonra üç hafta daha yine akıllı ilaca devam ettim. Bu süreçte de yaşadığım olaylar, bir kabızlık yaşadım. En kötüsü buydu. Bunu zor atlattım. Ee, bu aydan sonra yine bir hafta eve yolladılar. Şimdi üçüncü ayımdayım. Ee, daha bir yan etki falan yaşamadım. Yine aynı kemoterapiyi gördüm. Bir gün aldım, bir gün almadım, bir gün aldım, bir gün almadım. Bir hafta öyle sürdü. Şu an akıllı ilaç görüyorum. Akıllı ilaç tedavisi. Ee, bu ay bittikten sonra ee, benim şansıma donör bulundu. Kemik iliği nakli olacağım on iki Ocak'ta. Ee, o süreci daha iyi bir şekilde çekmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek. Çok merak ettiğim şeyler de var. Şu anki süreç böyle devam ediyor. Ee, inşallah bu süreci de iyi bir şekilde atlatacağız. Hepinizi seviyorum. Yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.